Abi adamın silahlarına bakar mısınız? Tavuğa nasıl sıkıyor? İnanılmaz gerçekten, şuna bak dostum. Arı gibi çalışıyorlar abicim, vızır vızır, inanılmaz gerçekten dostum. Gerçek kafa atarım <laughs> abi. Ya monitöre kafa atarım diye düşünüyorum. Hadi güzel bir şey verecek abi bak. Abi ne verdi? Epic verdi. Kar doksan sekiz verdi. İnanılmaz abicim sonunda. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Blox Firearms Simulator oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun biliyorsunuz ki dragonları gördük, arabaları gördük. Yani görmediğimiz pet kalmadı ama arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu oyunda petimiz bildiğiniz şu silah arkadaşlar. Evet, yanlış görmediniz. Burada da arkadaşlar petlerimiz bilmiş olduğunuz gibi silahlarımız abi. Şu görmüş olduğunuz yani kılıç mı olmadı petimiz, araba mı olmadı dedim, bir sürü şey oldu. Ejderha bile oldu arkadaşlar ama bu oyunda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi petimiz bir silah ve bu silahla birlikte arkadaşlar yani şu görmüş olduğunuz poligonda atışlar yapacağız ve kendimizi güzel bir şekilde kasıp geliştirmeye çalışacağız. Hey dostum, videoyu izlemeye başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysan alt taraftaki kırmızı butondan abone olup bildirimleri açmayı, like ve yorum atmayı unutma. Tamam, bunları yaptıysan şimdi videoyu izlemeye devam edebilirsin. Şurada da görmüş olduğunuz gibi sandıklarımız var abicim. O sandıklardan da güzel güzel silahlar çıkarmaya çalışacağız. Pompalı mı çıkaracağız artık, taramalı mı çıkaracağız, ne çıkaracağız, sniper mı çıkaracağız, gerçekten çok merak ediyorum. Ama videoya geçmeden önce alt taraftan kanalıma abone olmadın mı? Hemen alt tarafta kanalıma abone olursun bakayım. Hemen ol bakalım arkadaşlar. Hemen olun bakayım, alt taraftan kanalıma abone oldunuz mu? Tamam, şimdi yorum yapın ve videoyu da sonuna kadar izlerseniz Robux kazanabilirsiniz abicim. O yüzden Robux kazanmanın en kolay yönü videoyu sonuna kadar izlemek arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim abicim. Şu görmüş olduğunuz poligonlara atış yapacağız güzel bir şekilde. Şöyle tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi abicim petimiz ateş ediyor ve bize para düşüyor o sayede. Abi yalnız şunun ateş etme şekline bakar mısın? İnanılmaz gerçekten abi, şuna bak. Direkt abi yukarı çıkıyor, bak şu petimize bakar mısınız abicim, yukarı çıkıyor falan böyle. Bir mermi atıyor dostum, sıkmaya devam et sen güzel bir şekilde. Abi bir kere basınca oluyor mu zaten abicim? Jaack diye tekrar tekrar tıkladı ki gerçekten abicim Jaack'in gene garip garip hareketleri abicim. Ben sorgulamıyorum artık alıştığım için. Dostum paramız kalmasın da hiçbir yerde, hepsini vuralım güzel bir şekilde. Abi şu sağdan soldan üstten her taraftan sıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Dostum Jaack abicim silah altında çıksa sana gelmesin var mı ya abicim? Yalnız Jaack zaten kurşun geçirmez dostum, bakar mısın ya? Abicim tabancamız da yalnız güzel iş yapıyor. Birazdan arkadaşlar sandıklar kaç parada açılıyor ona bakacağım güzel bir şekilde. Acaba kaç para açılıyor hiçbir fikrim yok gerçekten de görmüş olduğunuz gibi abicim Jaack'in şu peti <laughs> yani silah mı diyeyim, peti mi diyeyim, tabancası mı diyeyim, gerçekten inanılmaz abi. Görmüş olduğunuz gibi içinden geçiyor ya abicim poligonların. Abi <laughs> çık abicim sana gelmesin ya, inanılmaz gerçekten. Jaack de abicim vurulmak için böyle oyun yapmak için elinden geleni yapıyor petiyle birlikte görmüş olduğunuz gibi. Hızlı bir şekilde dostum poligonun üstünde durabiliyor muyuz peki? Abicim içinden geçiyoruz poligonun, <laughs> görmüş olduğunuz gibi gerçek anlamda içinden geçiyoruz bilmiş olduğunuz gibi. Abi sağdan üstten dostum ne yapıyorsun Jaack, çık oradan. <laughs> Abi vurulacaksın bak Jaack, sen de dikkatli olman lazım dostum. Lazımsın bize, daha pet açacağız. Yalnız yüz yirmi dokuz paramız oldu. Biraz daha sanırım para kasmamız gerekiyor ki arkadaşlar. Sandık açabilelim, taramalı pompalı silahlar çıkartabilelim dostum. Gerçekten çok merak ediyorum nasıl olacağını. Abicim orada tavuk mu var? Abi adamın Silahlarına bakar mısınız? Tavuğa nasıl sıkıyor? İnanılmaz gerçekten, şuna bak dostum. Abi selamünaleyküm, yardım edelim ya sana. Abi tavuğu yok etti resmen, şuna bak. Abicim bomba peti var böyle, görmüş olduğunuz gibi pompalılar böyle, taramalı silahları falan, sniperlar, kar doksan sekiz, her şey var abi. Adam da yok yok gerçekten inanılmaz yapmış ya adam, kendini güzel bir şekilde geliştirmiş. Burada farklı farklı chestler de vardı bizim abi. Şu anda bizim yani bu tabacanı görmüş olduğunuz gibi yettiği şey bu abi. Evet, çok güzel tabancamız, çok kullanışlı, görmüş olduğunuz gibi taramalı bizimki de. Kesinlikle kıskanmadı <laughs> Jaack abi, inanılmazsın Jaack. Yine kıskanıyorsun milleti ya. Sen de güzel bir şekilde paralarını kas, sen de açacaksın yani, hiç sıkıntı yok abicim. Abi güzel bir şekilde görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde arkadaşlar oraya buraya sıkmaya devam ediyoruz abicim. Hadi abi hadi bak, sandık açmaya gideceğim şimdi, bakacağım kaç para istiyor, gerçekten çok merak ediyorum. Aa bize bir şey gösteriyor şu an, bir dakika ne gösteriyor abicim? Arkadaşlar map'e geldik, şu an sandık açabileceğiz sanırım. Sandık açabilecek paraya geldik, görmüş olduğunuz gibi iki yüz paraya sandık açabiliyormuşuz abicim zaten. Petimiz de geldi abicim, sen de gel silah ya, eksik kalma abi, gerçekten inanılmaz. Şuradan güzel bir şekilde şimdi sandığımızı açalım. Umarım güzel bir silah verir şimdi, hızlı bir şekilde iki yüz paraya verelim abicim. Bak çıkma oranı en fazla olandan verecek arkadaşlar. Göreceksiniz şimdi abicim, ne olursa çıkma oranı en fazla olandan verme. Evet. Evet abicim, çıkma oranı görmüş olduğunuz gibi en düşük olandan verdi. sıfır nokta on tabii ki şaka yapıyorum abicim. Görmüş olduğunuz gibi çıkma oranı otuz iki nokta on ikilikten verdi. Yani şaşırdık mı? Tabii ki de hayır abicim. Tabii ki de şaşırmadık. En azından altı patlarımız olmuş mu? Abicim adamın silahlarına bak, taramalı falan silahı var. Bizim altı patlarımız var abi, inanılmaz. Hediyemiz de var arkadaşlar. Şu hediyeyi de açalım, ne verdi abicim? Evet, görmüş olduğunuz gibi bir buçuk x silah verdi sanırım. Gerçekten gerekiyordu ya. Çok sağ ol oyuncum ya. Vallahi iyi ki verdin ya şunu gerçekten. bir buçuk x ne zaman gelecek diye düşünüyordum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi verdi abicim. Güzel güzel oyun. Sağ ol. Teşekkür ediyoruz ya sana gerçekten. Bu abimiz bize bir görev verdi. Dedi şu poligonu yok et bakayım dedi. Hızlı bir şekilde yok edelim abicim. Bu altı patlar da yalnız çok iyi sıkıyor ya. Gerçekten inanılmaz abicim. iki yüz paraları biriktirelim de gidip daha da güzel böyle sandık mandık açalım güzel bir şekilde abicim. Acaba şu sandıkları yok edince ne veriyor onu da merak etmiyor değilim açıkçası, onu da bakacağım da. Yani bizim bu petler arkadaşlar inşallah bugün bunu yok etmeyi bitiririz abicim. Sabaha kadar bekleyeceğiz ya. <laughs> Gerçekten inanılmaz. Görmüş olduğunuz gibi petlerimiz çalışmaya devam ediyor abicim. Yani silah petlerini de çalıştırmadık demeyiz artık. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun bence. Silahların olması güzel. Ama altı patlarınız olması kötü abicim. Görmüş olduğunuz gibi yarım saat bekliyorsunuz böyle yok etmesi için şu poligonu. Atış hedef tahtası mı diyeyim buna, poligon ya burası poligon ama bunlar da hedef arkadaşlar ya. Öyle demek daha doğru olur. Abicim level bir diamond chest diyor. Diamond'da da arkadaşlar orada bir şey sandık mandık açabiliyorduk. Diamond toplarsak buradan güzel bir şekilde bence diamond silah sandığı da açabiliriz güzel bir şekilde. O yüzden hızlı bir şekilde diamond da kasalım abicim. Para da kasalım. Her şeyi kasalım. Dostum üç yüz paramız olmuş bile bence. Hızlı bir şekilde gidelim. Daha güzel silahlar çıkarmak için bir bakalım abicim nasıl çıkaracağız, nasıl edeceğiz diye. Şunca az kalmış ya. Şuna hızlı bir şekilde konalım abicim. Jaack konar biliyorsunuz abicim. Seviyor Jaack böyle bu tür şeyleri. Konmayı seviyor güzel bir şekilde. Zaten bir buçuk x'imiz var. Abicim çok işe yarayan bir buçuk x. Onunla birlikte yok edeceğiz güzel güzel de dostum. Hadi bakalım şunu da yok edelim de şu hedef tahtası da güzel. Şu dostum çık orada sana gelecek yok Jaack abicim inanılmaz. Ya ortada kalıyor sonra sana geliyor mermiler dostum. Hadi abicim yok ol. Hadi ne olursun artık hadi.
Canım bitsin abi güzel bir şekilde. Çok güzel abi. beş yüz paramız oldu yalnız dostum. Şunu altı yüze tamamlayalım da bence. altı yüze tamamladığımızda arkadaşlar gideriz en azından iki adet silah sandığı açarız abicim güzel bir şekilde. Hızlı bir şekilde şunu sıkalım da altı yüze tamamlanır mı abicim? Hadi bakalım, hadi paraları ver bakalım dostum. Dökül dökül. Hadi altı yüz olmadı dostum ya. İnanılmaz gerçekten. Neyse şuna da güzel bir şekilde içinden geçelim abicim şu poligonun tahtasının da. Poligon tahtası demek daha güzel olur. Hedef tahtası diyelim arkadaşlar. Bence bir şey fark etmeyecek <laughs> abicim de olsa. Hızlı bir şekilde şimdi teleport olalım. Evet selamünaleyküm abicim, Jaack geliyor, açılıyor. Güzel bir şekilde iki adet sandık açacağız. Görmüş olduğunuz gibi otuz paraya arkadaşlar buradan da sandık açabiliyorsunuz. Özelliği farklılığı görmüş olduğunuz gibi burada daha fazla çıkma oranı. Hani mesela burada bir nokta altmış bir iken burada çıkma oranı iki nokta kırk dokuz görmüş olduğunuz gibi. Yalnız iki yüz paraymış, ben üç yüz diye hatırlıyordum bu chestlerin tanesini. Bizim işimize geldi. üç adet açabileceğiz şimdi de gördüğünüz gibi Makarov veriyor abicim. Şaşırdık mı abicim Jaack'in şansı? Tabii ki de hayır abicim. Jaack böyle olur ki arkadaşlar siz de alt tarafta kanalıma abone olup like atmadıysanız hala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi bir tane daha tabanca veriyor. Abicim yeter bak, olursun artık taramalı bir şey ver yani, pompalı bir şey versen de okeyiz. <sighs> Evet abi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani bu tür silahlardan verip duruyor arkadaşlar. Jaack'in bu tür silahlardan çektiği nedir abi ya? Gerçekten inanılmaz sıradan vermesi şu en azından dört tane silahımız oldu. Daha hızlı bir şekilde milletin içinden geçebileceğiz abicim. Abi şunlara bakar mısınız? Dördü nasıl güzel bir anda sıkıyor abi. Fena. Gerçekten çok güzel oldu bu. Şimdi bence şu diamond chest'leri kıralım abicim. Gidelim otuz diamond'da da arkadaşlar güzel bir şekilde çıkma oranı daha yüksek olan chest'ten açalım. Bakalım ondan güzel bir silah verecek mi? Sanmıyorum ama bir deneyelim abicim. Çok da iyidir diye düşünüyorum açıkçası. dört tanesi de arkadaşlar hızlı hızlı çalışıyor gerçekten. <laughs> İnanılmaz güzel abicim. Sinek gibi mi diyeyim? Arı gibi çalışıyorlar abicim. Vızır vızır inanılmaz gerçekten. Dostum hızlı bir şekilde gelelim. Şuradan bu chest'i de açalım abicim ki kötü bir şey vereceğini düşünüyorum açıkçası. Zaten Jaack abicim iyi bir şey verse şaşarım. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım ne verecek. Evet arkadaşlar. Abi bu chest'ten bile kötüsü, en kötüsünü veriyor ya. Arkadaşlar bu Jaack'in şanssızlığı nedir böyle? Bunu bir konuşalım, bunu bir tartışalım abicim. İnanılmaz şanssız ya görmüş olduğunuz gibi. E gerçekten umarım siz de bu kadar şanssız değilsinizdir abicim. Güzel güzel şeyler çıkar sizlere. Şu petleri gönderelim de bize para kasmaya devam etsinler güzel bir şekilde. Abicim bizi şu tavuğu öldürebilecek miyiz? Hızlı bir şekilde tavuğun yanına gideyim. Selamünaleyküm diyeyim. Tavuğu da kesip yiyelim mi dostum? <laughs> Silah mı sıkalım? Gerçekten o da ayrı bir şey. Ama onu da bir deneyeceğiz bakalım neler olacak. Battle Pass'ten şu görmüş olduğunuz Double X P aldım arkadaşlar. Çok işimize yarayacak gerçekten de. Yani iyi ki o vardı, yoksa oynayamayacaktık <laughs> abicim. Gerçekten inanılmaz. Abi şuna bakın. Şöyle korkuluk gibi bir şeyin içinden geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu korkuluğu yok edince acaba kaç para verecek? Gerçekten bunu da merak etmiyor değilim açıkçası. Onu da hızlı bir şekilde bakmış olacağız. Yani ama arkadaşlar gerçekten Jaack neden bu kadar şanssız hiçbir fikrim yok. Abicim kaç tane chest açtık gittik. Yani elmasla bile chest açtık. Ondan bile en kötüsünü verdi dostum. Jaack bu kadar şanssız olmaz be dostum. Yani sen ne yapıyorsun, ne diyorsun da bu kadar şanssız oluyorsun, gerçekten anlamıyorum seni. Bir günde bazı oyunlarda da çok nadir ama çok nadir şanslı olduğu yerler var ama yani genelde çok şanslı arkadaşlar kendisi, siz de biliyorsunuz ki ne yazık ki. Hadi abicim hadi bakalım. Şu korkulu da güzel bir şekilde yok edelim. Sonra yeni map'i de açarız güzel bir şekilde de yeni map'e yirmi iki k para istiyor. Bizdeki daha silahlara bakar mısınız? Millet pompalısını, taramalı silahını alıyor, ediyor, sniper'ını alıyor. Jaack'in abicim silahlara bakın <laughs> abicim, şu inanılmaz gerçekten abicim. Jaack yani Kıskanmıyor abicim, hiç kıskanmıyor ya gerçekten Jaack milletin silahlarını falan. <laughs> İnanılmaz. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde paralarımız da yalnız güzel para veriyor ya. Levelimiz de beş level olmak üzereyiz güzel bir şekilde. Hadi dostum hadi Jaack. Şu korkuluğu güzel bir şekilde yok etti dostum, sonra gidelim. Full abicim chest açacağım. Gene bence en kötüsünü verecek arkadaşlar diye düşünüyorum açıkçası. Sizin ne verecek onu da yorumlar kısmında siz de belirtmeyi unutmayın abicim. Hadi abi hadi hadi güzel bir şekilde şunu yok edelim artık. Abi bin canı kaldı neredeyse. Güzel bir şekilde de canını indirdik bu arada. bir K para yaptık bile abicim. Şu korkuluktan gerçekten iyi para düşüyormuş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Yaklaşık beş yüz canı kaldı abicim. Hadi hadi yok edeceğiz abi. Hadi ne olur, gerçekten full chest açmak istiyorum ama chestlerden kötü vereceğini biliyorum abi ya. Şöyle bir taramalı silah falan verse arkadaşlar hızlı bir şekilde gelişeceğimize inanıyorum. Şuradan diamond chest falan da kasarız. Birkaç tane diamond'la açılan chest'ten de açarız da gerçekten. Yani öncelikle şunu yok etmemiz lazım önce. Hadi abi yok edelim artık. yüz canı kaldı neredeyse. Çok güzel abi, çok güzel. Hadi hadi abicim yok ol artık gerçekten. Abi levelimiz de yalnız altı olduk bir anda. Abi neredeyse yedi oluyorduk, şuna bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz güzel bir şekilde levelde kastık. iki nokta iki K paramız var abicim. Hızlı bir şekilde buraya bir ışınlanalım abicim. Selamünaleyküm Jaack geliyor. Bak bütün paramızı buna yatıracağım. Yani umarım güzel bir şey verir ama hiç sanmıyorum arkadaşlar bence. Yine kötü kötü şeyler verecek. Hadi bakalım abi. Ne olursun taramalı veya pompalı ver. Yani bu kadar para harcayıp da gerçekten hani güzel bir şey çıkartamazsak abicim gerçek kafa atarım <laughs> abi. Ya monitöre kafa atarım diye düşünüyorum açıkçası. Hadi güzel bir şey verecek abi bak. Uzi verdi. Abi gerçekten çok güzel. Sonunda taramalı bir silahımız oldu abicim. Yani gerçekten o şanssızlığı kırdık. Aa bir tane daha verecek Uzi sanırım. Aa bir tane daha Uzi verdi sonunda arkadaşlar, şansımız döndü görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde. Bütün paramızı chest harcayacağım abi. Evet e, iki tane Uzi verdikten sonra Makarov vermezse olur mu? Tabii ki de olmaz abi, <laughs> inanılmaz gerçekten. Kötü kötü silahlar vermeye devam ediyor abicim. İki tane güzel silah verdi ya arkadaşlar. Sonrasında bence hiç de güzel silah vereceğini düşünmüyorum açıkçası. Sırf kötü atacak bak. İzleyin abi. <laughs> Oh, abicim. Jaack bir tane Uzi verdi abicim. Gerçekten bu olmadı. Kötü verecek kötü verecek dedik arkadaşlar. Bir tane Uzi attı. Hadi abi bu da Uzi verecek. Abi dört tane Uzi'miz oldu şu an. Gerçekten güzel çıkma oranı yirmi altı nokta sıfır iki. Pompalıdan verirse bir tane gerçekten çok daha güzel olur abi. Hadi pompalı ver. İmkan yok, pompalı vermez. Bak Uzi verecek sadece şu anda. Son üç tane daha açabileceğiz arkadaşlar chest. Ve bence pompalı gelmeyecek. Hadi abi ama ne olur pompalı gelirse gerçekten çok güzel olur. Hızlı, çok hızlı bir şekilde gelişir diye düşünüyorum açıkçası. Yok abi yok, pompalı vermez. dört tane Uzi'miz var en azından, hızlı bir şekilde bence kasarız diye düşünüyorum paraları. Evet abicim Uzi verdi ve arkadaşlar tabanca verdi. Pompalı vermedi. Şu çıkma oranı gerçekten sekiz nokta sıfır üçlükten verseydi inanılmaz güzel olurdu. Şimdi şu görmüş olduğunuz yeni güzel silahlarımızı takalım abicim güzel bir şekilde. Hemen kuşan abi onu. Bunu da kuşan. Bunu da kuşan. Çok güzel abi. Yeni taramalı silahlarımız hayırlı uğurlu olsun abicim. Şimdi bizden korksun abicim. Bu poligonlar bizden korksun. Selamünaleyküm abicim. Şunu tarayı bir yok edip bakayım. Abi anında içinden geçiyorlar. Şuna bakar mısın nasıl tarıyor abi? Gerçekten çok güzel tarıyor. İnanılmaz gerçekten abicim. Anında yok ediyorlar arkadaşlar. Şu tavuğa gidelim bir hesabını soralım ya ne yapıyorsun ne ediyorsun diye. Abi şuna bakar mısınız? Hedef tahtasının içinden geçtik resmen. Abi şu tavuğa bir gidin bir saldırın bakalım ya bizim petler. Uzi'cim petlerin bir saldırın bakalım. Ne yapıyorsunuz şu tavuğa abi?
Horoz mu bu, tavuk mu abicim? Horoz mu sanırım arkadaşlar? Bir bir var görmüş olduğunuz gibi. Horoza da saldırmıyoruz demeyiz artık. Ama bu horoz arkadaşlar bayılana kadar biz gelelim şurada kendimizi geliştirmeye devam edelim güzel bir şekilde bence en iyisi. Abi şuna bakar mısınız ya? Gerçekten taramalı silahlar bayağı iyiymiş. Hızlı bir şekilde canını da azaltıyoruz abicim şu poligonunda. Hadi abi şu hedef tahtasını da içinden geçelim güzel bir şekilde. Paralar da geliyor. Pompalı çıkmasını gerçekten çok istiyordum. Yani şunların yanında bir pompalı yakışırız diye düşünüyorum açıkçası. Da sıkıntı yok abicim. En azından arkadaşlar sadece tabanca atmadı. Ben sadece tabanca atacağını düşünüyordum açıkçası. Neyse görmüş olduğunuz gibi abicim Uzi'lerle içinden geçiyoruz şu korkuluğun. Yani daha demin arkadaşlar tabancalarla hatırlıyorsunuz ne kadar acı çektik. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Uzi'lerle birlikte böyle rahatlama seansı eşliğinde böyle <laughs> görmüş olduğunuz gibi e, aynı zamanda da para kazanıyoruz abicim. Çok iyi abicim, çok iyi. Abicim başkaları da pompalıları çıkarmış böyle görmüş olduğunuz gibi. Onlar da pompalısıyla sıkıyor görmüş olduğunuz gibi de bizim pompalımız yok ki dostum. Ah be Jaack. Üzülme be dostum, sana da güzel bir şekilde pompalı alırız abicim. Her şeyin bir zamanı verecek kardeşim. Hiç üzülme <laughs> gerek yok yani. Arkadaşlar şöyle yeni bir hediye kutumuz daha gelmiş. Onu da açalım, ne verdi abicim? Bunlar arkadaşlar güzel şu an. Görmüş olduğunuz gibi dört buçuk K paramız oldu ve yüz on üçte elmasımız oldu. Şimdi gideceğim şu korkulu vurayım abicim. Gideceğim gene chest'e basacağım her şeyi bilmiş olduğunuz gibi. Jaack pet delisi olduğu için abicim. Böyle dişine göre güzel bir pompalı mompalı çıkaramazsak abi. Jaack arkadaşlar pompalı çıkarana kadar biliyorsunuz ki chest'e basar parası yani diye düşünüyorum açıkçası. Hadi abi hadi bitsin senin de canım. Sen de ne dayanıklı korkulukmuşsun be dostum. Ne, ne dayanıklı bir hedef tahtasıymışsın be. <laughs> Gerçekten inanılmaz abicim. Çelik zırhları giydirmişler görmüş olduğu gibi. Uzi'ler bile işe yaramıyor <laughs> dostum inanılmaz bir şekilde. Hadi abi hadi güzel bir şekilde bunun da içinden geçelim. Çok güzel abi, bunun da içinden geçtik. sekiz level olduk ve beş K paramız var abicim. Şimdi full bir şekilde arkadaşlar bir bir olduğu gibi sandık açacağız abicim. En güzel şey gerçekten şu chestleri açmayı bayılıyorum. Öncelikle arkadaşlar çıkma oranı en fazla olan şu chest'ten açacağım abicim. Abi ne verdi? Epic verdi. Kar doksan sekiz verdi. İnanılmaz abicim sonunda. Yani bekledik bekledik abicim. Elmaslı sandıktan açtık ve şansımız döndü. Şu görmüş olduğunuz nerede abicim? Bana verin abi. Şu kar doksan sekizimi verin. Görmüş olduğunuz kar doksan sekizimiz güzel bir şekilde kuşandık. Abi şunun duruşu bile gerçekten inanılmaz ya. Sonunda güzel bir şey verdi ya. Bir tane daha elmaslı sandıktan açacağım abicim. Ne olursa kar doksan sekiz versin abicim. Hadi <laughs> abicim sıradan bir şey verecek. Şu ışından belli oluyor arkadaşlar. Sıradan verdiğimi, epic verdiğimi. Oradan belli oluyor. Hadi abicim bak ne olsun mavi bir şey verecek bu. Ne verdi abicim? Abi pompalı verdi. M bir iki yüz on altı verdi. Gerçekten bu çok güzel bir şey dostum. Sonunda güzel güzel eşyalar çıkardık diye düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar ya şu sıradan <laughs> sandıktan açmaya gerek var mı? Gerçekten iki istediğim silahı da aldım. Çıkma oranlarına da bakacağım açıkçası. Uzi verdi arkadaşlar. Yine şaşırdık mı? Tabii ki de hayır dostum. Bunun çıkma oranı abi kar doksan sekizin çıkma oranı iki nokta kırk dokuzmuş. Gerçekten inanılmaz. Güzel bir şekilde kar doksan sekizi çıkardık. Bir tane daha sandık açacağım arkadaşlar bu sandıktan. Sonra gideceğim. Bir bakacağım abicim. Poligonda bir deneyelim hedef tahtalarında ne kadar iş yapıyor bu silahlar hızlı bir şekilde. Rabıdır ekip dost ne yapıyorsunuz ya? Abi şununla bir deneyeceğim. Abi anında yok ettiler ya gerçekten inanılmaz bir şekilde. Şu bizim ölmeyen korkulun yanına gideyim abicim. Bakalım şu korkulukta ne kadar işe yarayacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Abi şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Gerçekten inanılmaz, şu yeni silahlarımız bayağı iyi çalışıyor abi. Görmüş olduğunuz gibi şu korkulun içinden geçiyoruz. Neredeyse arkadaşlar çeyrek canını götürdük abicim. Yarıya doğru gidiyoruz güzel bir şekilde. Hadi abicim hadi içinden geçelim şu korkuluğun güzel bir şekilde ya. Gerçekten yeni silahlarımız abi çok iyi ya. Şanssız şanssız dedik, güzel bir şekilde şu silahları çıkardık. Gerçekten çok mutluyum da dostum. İki adet daha pompalı çıkardık.
Şu Uzi'lerden kurtulsak çok daha güzel olacak diye düşünüyorum açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi yarı canımdan daha az indirdik arkadaşlar şu korkuluğu. Gerçekten bu çok güzel oldu dostum. Yeni silahlarımız gerçekten çok iyi oldu. Bütün elbasımızı onlarcamış olabiliriz ama bence değil diye düşünüyorum açıkçası. Hadi abicim hadi, bin canı kaldı neredeyse abi. Çok güzel, çok güzel. Evet abicim yok ettik. İşinden geçtik görmüş olduğunuz gibi abicim korkuluğumuzu. yedi K paramız oldu. Yeni map'i açabilir miyiz? yirmi iki K para istiyor. Açarız da yani gerek var mı abicim ya yeni map'e? Şöyle daha iyi silahlar çıkararak bence daha hızlı bir şekilde hedef tahtalarını yok ederiz abicim. O şekilde daha da hızlı para kasarız. Yani o şekilde yeni map'i açabiliriz ama onun dışında yani bu silahlarla yeni map'i açmak bence çok daha zorlar diye düşünüyorum açıkçası. Bize de gerek var mı yok mu onu düşünüyorum şu anda. Abi böyle verecekse yani şu tabancadan vermeye devam edecekse yeni map'i açalım daha iyi. Abi bak güzel bir şey verecek. Epik bir şey verecek. Kar doksan sekiz çıkardık abicim sıradan sandıktan. İnanılmaz. Görmüş olduğunuz gibi bu arada epik çıkardığınızda şöyle üstten geçiyor abicim. Yazı geçiyor. Herkes görüyor sanırım. Evet abicim o yazıyı herkes görüyor arkadaşlar oyunda şöyle havalı havalı. Jaack diyor arkadaşlar. Destansı silahını çıkardık. Kar doksan sekiz çıkardı. Haberiniz olsun diyor oyundakileri. Gerçekten bu özellik güzel olmuş diye düşünüyorum bence. Havamız olur arkadaşlar. Yani Jack'e de ezik demesinler abicim. Biliyorsunuz hep kötü kötü şeyler çıkıyor kendisine. Ne yazık ki abicim. Şimdi iki kar doksan sekizimiz oldu. Bir pompalımız oldu. Bir tane de arkadaşlar Uzi'miz var. Şöyle bir tane daha epik bir şey çıkartırsak, bir tane daha kar doksan sekiz çıkartırsak gerçekten ama gerçekten çok güzel olur diye düşünüyorum açıkçası. Hadi abicim bak ne olursun kar doksan sekiz var. Chest bak ne olursun kardeşim. Ne olursun abicim ne olursun. Hadi abi hadi. Abi çantamızda yer kalmamış. Şu arkadaşlar görmüş olduğunuz kötü kötü silahları silelim abicim güzel bir şekilde. Görmüş olduğunuz kötü silahları hızlı bir şekilde silelim abicim. Yalnız satabiliyorsunuz arkadaşlar. Sattığınızda da görmüş olduğunuz üzere para veriyor abicim bize. Biz bunları sata sata zengin oluruz dostum. İnanılmaz gerçekten. Görmüş olduğunuz gibi hepsini sat abicim. Ne var ne yok. Her şeyimi satıyorum abi. Her şeyi satıyorum. Bu şekilde yeni map açabiliriz bence. Abi bir dakika, yanlışlıkla kar doksan sekizi sildim sandım var ya. Abicim nasıl kalbim indi. Abi inanılmaz gerçekten. Bir anlık kalp krizi geçirdim <laughs> arkadaşlar gerçekten. Çünkü kar doksan sekiz sattığımı düşündüm de. Neyse kar doksan sekizimizi satmamışız abicim. Şurada görmüş olduğunuz gibi duruyor kendisi abicim güzel bir şekilde. Tamam arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi iki adet kar doksan sekizimiz, bir tane pompalımız ve bir tane de Uzi'miz var. Hadi abicim güzel bir şey atsın. Bir tane daha bir pompalı versin en azından. Gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum da vermez abi. Bu saatten sonra pompalı vereceğini açıkçası düşünmüyorum. Hadi abi bak ne olursun bu sefer güzel bir şey var. Hadi. <laughs> Abi gerçekten güzel bir şey vereceğini sandım. Bir an heyecanlandım da gerçekten Uzi atmaya devam ediyor abicim inanılmaz bir şekilde. Abi artık şu Uzi vermekten vazgeç ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim dostum. Ne olursun hadi bak ne olursun güzel bir şey ver. Abi Uzi verme artık. Sadece Uzi atıp duruyor arkadaşlar. En azından tabanca vermiyor abicim. Bir de o, o şekilde düşünmek lazım. İyi düşünelim abicim. Pompalı verdi. Çok güzel abi. Görmüş olduğunuz gibi pompalımızı çıkardık. Şimdi görmüş olduğunuz gibi iki adet pompalımız, iki adet de kar doksan sekizimiz var arkadaşlar. Gerçekten bu çok güzel oldu dostum. Şimdi gidelim bakalım abicim. Milletin içinden geçmeye çalışalım güzel bir şekilde. Korkuluklar dostum. Jack'ten korkun abicim. Jaack geliyor yeni silahlarıyla içinizden geçecek, haberiniz olsun dostum. Abi beş yüz para aldık bu abimizden de güzel bir şekilde. Gerçekten bu güzel oldu. Abimiz de ara ara işe yarıyormuş gerçekten de güzel bir şekilde. Abi şunlara bakar mısınız ya? İki tane pompalımız falan, kar doksan sekizimiz anında erittik abi. Şuna bakın, hedef tahtası yok artık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu bu dostum. Diamond Chest'e de sıkalım abicim. Diamond'ımız da olsun az çok. Bir Diamond Chest daha açabileceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi otuz Diamond'ımızı biriktirdik güzel bir şekilde çünkü. Hadi abicim hadi şu bolikonların içinden geçelim. Gerçekten bu çok güzel oldu dostum. Yeni silahlarımız inanılmaz. Şunlara bakar mısınız güzelliğine ya?
Gerçekten çok güzel abi. Anında yok ediyoruz ya. <laughs> Hangi ara yok olduğunun haberim bile olmuyor arkadaşlar. Gerçekten hatırlıyorsunuz abicim. Jaack ilk başta kıskanmıştı kendisi. Yarım saatte silahları yok ediyordu şu hedef tahtalarını. Ama şu anda yeni silahlarımız, pompalılarımız, sniperlarımız abi içinden geçiyor yani şu korkuluğum bile. Gerçekten dostum Jaack kendini güzel bir şekilde geliştiriyorsun abicim. Seni tebrik ediyorum. Şanssız olsan da abicim kendini geliştirmen. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Böyle paralarımızı da toplayalım güzel bir şekilde. Hadi abicim yok etmek üzereyiz. Hadi abi yok olsun bakalım bu. Aman bu korkulu da yok ettik arkadaşlar güzel bir şekilde. Böyle poligonu da yok edelim abicim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yalnız yok etmediğimiz şey kalmadı dostum. İnanılmaz abi. Şu paraları da güzel bir şekilde toplayalım. Şimdi gidelim şu elmasla açılan sandıktan bir açalım abicim. Bir şansımız deneyelim. Bence gene kötü bir şey verecek ama şansımızı denemekten zarar gelmez diye düşünüyorum. Ve hadi abicim. Hadi. <laughs> Evet abicim sıradan verdi. Evet Makarov vermezse zaten şaşardım abi. Neyse arkadaşlar çok güzel kendimizi geliştirdiğimiz bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz ve ikinci bölümünü istiyorsanız alt tarafta yorumlar kısmında belirtmeyi ve kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Videoda paylaşırsanız çok ama çok mutlu olurum. Arkadaşlarınızla da abone ederseniz sevinirim dostum. Dediğim gibi arkadaşlar bu videonun ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Diğer bölümde şu map'i de açarız arkadaşlar. O map'e de bakarız neler var neler yok diye. Yeni yeni sandıklar gelecek zaten. O map'i açarsak eğer. Dediğim gibi ikinci bölümde bu map'i de açmış oluruz dostum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack.